Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu yirmi sekiz gelecek yıllara ait giderler ve gelir tahakkukları hesabı. Hadi gelin dersimize şöyle bir giriş yapalım. yirmi sekiz gelecek yıllara ait giderler ve gelir tahakkukları hesabının alt kısımlarında iki yüz seksen gelecek yıllara ait giderler ve iki yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabı incelenmektedir. iki yüz seksen gelecek yıllara ait giderler hesabını çok fazla bir örnek yapmayacağım. Neden diyeceksiniz? yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabında yer yer iki yüz seksen gelecek yıllara ait hesabını belirtmiştim. O yüzden sadece manasını bilin yeterli. iki yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabı bu hesap peşin ödenen ve gelecek yıllara ait olduğu için çalışan dönemdeki hesaplara kaydedilmemesi gereken giderlerin izlenmesi için kullanılır. Çünkü muhasebenin dönemsellik kavramı gereği yapılan giderler kendi dönemlerine ait olarak kaydedilmek zorundadır. Yani dönemsellik kavramı burada devreye giriyor. Gelecek yıllara ait giderler hesabının işleyişinde ise gelecek yıllara ait olduğu halde peşin olarak ödenen giderler ait oldukları döneme kadar bu hesabı borç kaydedilir. Bu hesap bekletilen peşin ödenmiş giderlerin bilanço tarihi itibariyle bir yıl içerisinde gelire dönüştürerek yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabına aktarılarak böylelikle hesabı kapatmış oluruz. Peki iki yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabı nedir? iki yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabı üçüncü çalışılan dönemde ortaya çıkmış olmakla birlikte üçüncü kişilerden tahsili ve bunların adına borç kaydı gelecek yıllarda yap-, yapılacak gelirin izlendiği hesaptır. İşleyişi nasıldır? Dönem sonunda döneme ait olarak hesaplanacak tutarlar için hasılat ve gelir hesapları karşılığında bu hesabı borç kaydedilir. Bu hesap bekletilen gelir tahakkukları karşılığında alacaklardan borç tarihi itibariyle bir yıl içerisinde gelire dönüştürerek yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabına aktarılarak kapatılır. Hadi gelin sorumuzu şöyle bir inceleyelim. İşletme bir Kasım iki bin on beş tarihinde bulundurduğu bir binayı on altı aylığına yüz altmış bin T L'ye kiraya veriyor. Ücretini kira dönemi sonunda alacağını belirtiyor ve kira süresi, kira süresi sonunda peşin olarak ödüyor. İlk önce bunun bir zaman çizelgesini çizelim arkadaşlar. Zaman çizelgesi önemli. Ne zamandı? bir sıfır bir Kasım iki bin on beş tarihinde, yani on, pardon, on bir on iki iki bin on beş. Yani burada bir iki ayımız var. bir, iki, üç, dört, beş, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Burada on iki ayımız var arkadaşlar. Biz ne demiştik? on altı aylığına demiştik değil mi?
E burada bir iki ayımız var. Burada bir on iki ayımız var. Şurada. Bu iki bin on altı olacak bu arada. E burada da toplam on iki, iki daha on dört, toplamda on altı olması için burada da Ocak, Şubat. Yani burada da bir iki ayımız var iki bin on yedi yılına ait. Şimdi on altı aylığına dediği için bunun bir yılını bulacağız arkadaşlar. Yani yüz altmış bin böyle on altı dersek eğer on bin bir yılına denk geliyor. iki bin on beşte bizim iki ayımız vardı değil mi? iki çarpı on bin dersek yirmi bin. Burada da bir on iki ayımız vardı arkadaşlar. on iki çarpı on bin dersek yüz yirmi bin. E burada da bir iki ayımız vardı. iki çarpı on bin dersek yirmi bin. Böylelikle de ne demiştik? Dönemsellik kavramı gereği aylara ayırdık. Şimdi e, bunları aylara ayırdıktan sonra biz bir Y M kayıt, Y M kayıtlarını yapalım. Y M kayıtları nasıl oluyor? otuz bir on iki iki bin on altıda on beş tarihi geldiğinde mesela. Bu e, kira tahakkukunun kaydı nasıl yapılır? iki yüz seksen bir gelir tahakkukları, altı yüz kırk dokuz diğer onağan gelir ve karlar hesabı. Ne kadardı bu? Bizim otuz bir on iki iki bin on beş tarihinde olan gelir tahakkukumuz. Ne kadardı bizim gelir tahakkukumuz? Toplam yirmi bin lira.
Böylelikle de gelir tahakkuku, kira tahakkukumuzu yapmış olduk. Kira tahakkuku. Peki otuz bir on ikide daha yapılacak işlemimiz var mı? Tabii ki de var. Ne diyor burada arkadaşlar? İki aylık kira geliri bu yıla ait olduğundan ilgili gelir hesabına kaydedilirken tutar gelecek döneme kapatılmak üzere iki yüz seksen bir tahakkukları hesabına kaydedilir. Ve on iki aylık kira geliri, yani otuz bir on iki iki bin on altı tarihinde on iki aylık kira geliri bu yıla ait olduğundan ilgili gelir hesabına kaydedilirken tutar gelecek döneme ait kapatılmak üzere yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabına kaydedilir. Yani otuz bir on iki iki bin on altı tarihi yaklaştığındaki kira tahakkukumuzu da yapalım arkadaşlar. Yani şuranın kira tahakkukunu istiyor. iki yüz seksen bir gelir tahakkukları. Gene altı yüz kırk dokuz lira olan gelir ve karlar hesabı. Ne kadarmış bizim iki bin on altı yılındaki kira tahakkukumuz? yüz yirmi bin lira. Böylelikle otuz bir on iki iki bin on altı tarihindeki kira tahakkukunu da yapmış olduk arkadaşlar. Bu bizim kira tahakkukumuz. yüz yirmi bin, evet. Ben bir şey daha ekledim. Hı. Neden bir şey daha ekle, e, atladım diyecektim. iki bin on altı yılı sonunda iki bin on beş yılı sonundaki iki yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabına kaydedilen tutar bir yılın altına düştüğünden yüz seksen bir gelir tahakkuklarına aktarılarak kapatılır. Yani aktarma kaydı otuz bir on iki iki bin on altı tarihinde tekrar bir aktarma kaydı yapacağız. Şuradaki yirmi bin lirayı.
yüz seksen bir gelir tahakkuk gider gelir tahakkukları, yüz seksen bir gelir tahakkukları aktarma kaydı yapıyoruz. yirmi bin lira. Böylelikle otuz bir on iki iki bin on altı tarihindeki işlemlerimizi yapmış olduk. Peki otuz bir on iki iki bin on yedi tarihi geldiği zaman ya da şöyle diyeyim yirmi sekiz sıfır iki iki bin on yedi tarihi geldiği zaman. Çünkü Ocak Şubat Şubat'ta bitiyor. yirmi sekiz sıfır iki iki bin on yedi tarihi oluyor. yirmi sekiz sıfır iki iki bin on yedi tarihi geldiğinde ne yapacağız? İlk önce kasaya zaten ne demişti soruda? Kısa süre kira, kira süre sonunda peşin olarak ödenmiştir. Yani yirmi sekiz sıfır iki iki bin on yedi tarihinde peşin olarak ödendiği için toplam tutarımız bizim ne kadardı? yüz altmış bin lira kasaya para girdi. O zaman yüz kasa hesabını borçlandıracağız. yüz kasa hesabını borçlandıracağız. yüz altmış bin lira para girdi kasaya şimdi. yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabımız vardı o. yirmi bin lira şurada. Aynen. Bir de şurada da yüz yirmi bin lira bizim ıı, kira tahakkukumuz vardı. O da yüz kırk bin lira. Gelir tahakkukları yüz kırk bin lira. İşte bu aradaki farklı biliyorsunuz. Borç ve alacak birbirine eşit değil. altı yüz kırk dokuz diğer olan gelir ve karlar hesabı.
yirmi bin lirayı kapatıp böylelikle de borç ve alacak birbirine eşit olmuş oldu. Yani iki yüz seksen bir gelir tahakkukları hesabındaki işleyiş hemen hemen böyle. Ee, dediğim gibi bu tarz sorularda mutlaka mutlaka zaman çizelgesi çizin. Zaman çizelgesi çizmeden hiçbir şekilde yapamazsınız. Daha kolay ve rahat bir şekilde yapma imkanı sağlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.